Ülke kriz yönetiminde üçüncü en yüksek aşamaya geçti. Restoran, kafe, sinema, gece kulüpleri hepsi kapatıldı. Sadece temel ihtiyaç maddelerini satan yerler ve bankalar açık. Peki hayat nasıl ilerliyor? Yaşayana sormak lazım. Paris'e gidelim. Ahmet Öre karşımızda. Hoş geldiniz Haber Global yayınına.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi biz tabii haber ajanslarının servis ettiği kadar biliyoruz durumu. Orada onların anlattıkları ve geçtikleri görüntülerle ama bir de size soralım.
Evet.
Orada hayatınız nasıl değişti? Nasıl gidiyor hayat?
Yani aslında günlük hayat tabii ki sekteye uğradı. Ee, ancak bir panik ve kaos ortamı henüz yok. Hani olmayacak diyemem ama şu an yok. Ee, şu an ben sizin için Şanzelize'ye geldim. İsterseniz şöyle bir üç yüz altmış derece etrafı göstereyim. Dilerseniz, dilerseniz kamerayı ters de çevirebilirim ama e, hayat akıyor. İnsanlar sokakta. E, bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi zaman gösterecek. E, şu an için bir sorun yok gibi görünüyor ama e, mağazalar, dükkanlar, e, restoranlar kapalı. E, toplu taşıma yavaşlatıldı. E, olabildiğince sirkülasyonu azaltmaya çalışıyorlar. E, ama maalesef e, şu an için pek o kadar azalmış gibi dur- durmuyor açıkçası.
Şimdi görüyorum sokaktasınız. Hava da güzel gibi gözüküyor. Pırıl pırıl bir Paris havası, bir pazar günü.
Çok güzel. Evet. Ha.
Normalde pazar günü böyle havalarda sokaklar böyle olur muydu?
Şanzelize'deyiz.
Yoksa kalabalığın azaldığını gözlemleyebiliyor musunuz? Ne dersiniz?
Yani tabii biraz biraz azaldı. Şimdi onu itiraf etmek lazım. E, ama ben evden çıktığımda bomboş bir Paris bekliyordum açıkçası. E, fakat e, sokaklar dolu. E, insanlar sokakta. Bir de bugün oy verme günü. E, yerel seçimlerin ilk turu yapılıyor.
Evet.
E, ama katılımın çok düşük olacağı söyleniyor bu e, endişeden ötürü, sokağa çıkma endişesinden ötürü. Ama akşam göreceğiz sonuçlarını. E, ama şu an için gördüğünüz gibi tabii en turistik bölgedeyim ben şu an, Şanzelize'deyim, sizin için buraya geldim. E, sanki her şey yolundaymış gibi görünüyor. Ama tabii ki özellikle restoranların kapı ol-, kapalı olması çok önemli. Kafelerin, e, bu e, yaşam zevkinin e, sekteye uğramasından çok burada insanlar çok küçük evlerde yaşarlar e, genelde ve o evlerin mutfakları çok kısıtlıdır. O yüzden dışarıda yeme içme alışkanlığı çok yüksektir. E, ve şimdi bu restoranlar ve kafeler kapalı olunca ne olacak? Bunu yarından itibaren gözlemlemeye başlayacağız. E, bir de okulların kapalı olması, e, çalışan annelerin ya da ebeveynlerin çocuklarının ne yapacağını yarın göreceğiz. Asıl bence asıl büyük sorun olup olmayacağı yarın belli olacak.
Peki şu ana kadar sizin için günlük hayatınızda en büyük zorluk ne oldu koronavirüs sonrasında?
Ben kişisel olarak e, blogger olduğum için e, Paris üzerine bir blog yazıyorum altı yıldır.
Ve bu her kriz ortamında, işte daha önce Sarı Yelek'te de, grevlerde de bana korkunç bir e, soru yağmuru gelir. Mağdur olan insanlar, ma- Türklerden bahsediyorum. Mağdur olma ihtimali olan Türkler sürekli bana soru sorarlar ve bu çok yorucu bir şeydir. Ben kişisel olarak sadece bundan etkilendim. Onun dışında beni etkileyen çok bir şey olmadı. Çünkü freelance çalışıyorum. Hani bir işe gidip gelme zorunluluğum yok. O anlamda ben kişisel olarak bir zorluk yaşamadım. Ama tabii ki hayatımızın sekteye uğraması hiç hoş değil. Ve e, sağlık endişesi özellikle büyükler için, yaşlılar için bu bizi endişelendiriyor. Bir de ailem Paris'e gelecekti yakın zamanda. Onun gelmesi ertelendi. Hani bunlar kişisel olarak üzücü şeyler tabii ki.
Bir an önce ailenizle kavuşursunuz en kısa zamanda, biz de dileriz ki. Şunu sorayım o halde. Ee, bütün ülkeler kendilerince tedbir alıyor, önlem alıyor. Üç aşağı beş yukarı aynı aslında atılan adımlar virüse karşı. Ama e, bazı yerlerde mesela İtalya'da tam anlamıyla bir birlik beraberlik havası olduğunu görüyoruz. Alınan kararlar da destekleniyor. Ama tabii başka coğrafyalarda mesela İran'da işte yönetim şeffaf olmamakla, halkla gerçekleri paylaşmamakla suçlanıyor. Orada hükümetin kararlarına yaklaşımı nasıl kamuoyunun?
Evet. Şimdi açıkçası bu olay olana kadar e, Sarı Yelek ve grev e, davaları nedeniyle oldukça sorunlu bir dönem yaşıyordu hükümet. Ama en son iki akşam önce e, Emmanuel Macron bir açıklama yaptığı zaman gerçekten birleştirici ve olaya hakim bir görüntü çizdi. O anlamda olumlu bir imaj çizdi. E, dün de Başbakan e, bu üçüncü aşama güvenlik önlemlerini açıklayınca e, yani bir birlik beraberlik oldu gibi ama tabii burada daha çok Akdeniz ikliminden çok daha böyle bireysel bir hava olduğu için bunun sonuçları bana biraz daha ağır olacak gibi geliyor. Burada yalnız insan, yaşayan insanlar bayağı çok çünkü. Onların hayatlarına sekteye uğrayacak. Hani onu zaman gösterecek. Şu an o İtalya'nın yaşadığını biz şimdi yeni yaşıyoruz ama burada henüz risk o anlamda değil, o kadar da yüksek değil. Fakat onun olmaması için zaten bu önlemler alındı. Biraz geç kalındı. Yine de e, zararı neresinden dönerse dönülse kârdır diye düşünüyorum.
Evet, Ahmet Öre çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Kendinize dikkat edin, dileriz bu karantina bir an önce sona erer, zor günler geride kalır.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.